Merhaba arkadaşlar. Ben Altıneller Okullarından Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Seda İnal. Bugün sizlerle gezi yazısı ve özelliklerini işleyeceğiz. Gezi yazısının tanımıyla dersimize başlayalım. Gezi yazısı bir yazarın ya da bir kişinin yurt içinde veya yurt dışında gezip gördüğü yerlerle ilgili izlenimlerini anlattığı yazı türüdür. Gezi yazısı öğretici metinler arasında yer almaktadır. Gezi yazılarında gerçeklerden bahsedilir. Gezi yazıları kurmaca değildir. Eski dönemlerde geziyle uğraşan kişilere gezgin adı verilmekteydi. Bu gezginlere seyyah adı da verilmiştir ve eserleri seyahatnameleri oluşturmaktadır. Gezi yazılarının özelliklerinden bahsedecek olursak, çoğu kez kronolojik zamanlı plan uygulanır. Belli bir zaman sonra tarihi belge niteliği taşımaktadır bu eserler. Yani bir nevi tarihe ışık tutmaktadır. Daha çok gezilen yerin ilginç yönleri hakkında bilgi verilir. Gezi, gezme eyleminin ve bu eylem sırasındaki gözlem gücünün ürünüdür. Gezilen yerlerin görünümleri, insanların ırkları, yaşayışları, gelenekleri, tarihleri, uygarlıkları bu gezi yazılarında anlatılmaktadır. Gezi yazılarında yalnız görülen ve duyulan şeyler anlatılıp hayalden doğma hiçbir olguya yer verilmez. Bu çeşit eserler bu sebeple tarih, coğrafya, toplum bilim, halk bilimi gibi bilimler için yardımcı kaynakların başlıcalarını oluşturmaktadır. Gezi yazılarında yazarlarımız daha çok betimleyici anlatım biçimini kullanırlar. Ama bunun yanında açıklama, tartışma gibi anlatım biçimlerinden de yararlanabilirler. Yine düşünceyi geliştirme yollarından örnekleme, tanık gösterme, karşılaştırma gibi düşünceyi geliştirme yollarında yazarlarımız kullanabilirler. Gezi yazılarında yalnızca kuru bilgiler yer almaz arkadaşlar. Bunların edebi bir üslup ve anlatım özelliği taşıması da önemli özelliklerinden biridir. İyi bir gezi yazısında olması gereken özellikler ise şunlardır. Gezilip görülen yerlerin doğal yapısı tanıtılmak zorundadır. Anlatılan yerlerin gelenekleri, görenekleri, dini inançları, ahlaki değerleri, eğlence hayatları, kültürel yönleri tanıtılmalıdır. Yazar anlatımı görsel unsurlarla zenginleştirmelidir.
Sosyoekonomik yapı incelenmelidir. Anlatılan yerlerin tarihi mekanları gezilmelidir. Arkadaşlar, okuyucu da yazarın yazdıklarını okurken sanki orayı geziyormuş havası oluşturmak adına tarihi mekanların gezilmesi önem arz etmektedir. Görülen şeyler hakkında yoruma ve gözleme dayalı bir yazı yazılmalı ve bu yazı bir sonuca ulaştırılmalıdır. Sade, akıcı, zevkle okunan bir anlatıma yer verilmelidir. Kişisel duygu ve düşüncelere yer verilmemeli, fotoğraf gerçekçiliğiyle görülen yerler anlatılmalıdır. Evet arkadaşlar, gezi yazısının dünya edebiyatındaki gelişimine bakacak olursak, aslında ilk gezi notlarının biz eski Yunan'da, Roma'da ve Bizans'ta olduğunu görmekteyiz. Fakat dünya edebiyatında bu yolda eser veren en ünlü kişiler Marco Polo ve İbn Batuta isimleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Marco Polo 13. yüzyılda yayımlanmış, Anadolu ile birlikte Yakın Doğu ve Orta Asya ülkelerini kapsayan gezi izlenimlerini içeren seyahatnamesi ile tanınmaktadır. 14. yüzyılda yaşamış olan Arap gezgin İbn Batuta ise İslam dünyasını anlatmış olduğu seyahatnamesiyle dünya edebiyatının önemli örnekleri arasında yer almıştır. Türk edebiyatındaki gelişimi ise şu şekildedir arkadaşlar. Seydi Ali Reis'in yazmış olduğu Miratül Memalik adlı eser bu türün ilk örneğini oluşturmaktadır. Miratül Memalik, memleketlerin aynası anlamına gelmektedir. Ünlü denizci Piri Reis'in yazmış olduğu Kitab-ı Bahriye adlı eser yine bu türün ilk örnekleri arasında yer almaktadır. Bu eserimizde bir harita yer almaktadır. Bu bir rehber kitap olarak karşımıza çıkar. Ana türünde görmüş olduğumuz Babür Şah'ın yazmış olduğu Babürname adlı eserimiz ise yine hem gezi yazısı hem de hatıra özelliğini taşımaktadır. Evet arkadaşlar, Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda gezi yazısının ilk örnekleri bize Tanzimat döneminde görülmeye başlanmıştır. İlk örneğini Ahmet Mithat Efendi Avrupa'da Bir Cevelan adlı eseriyle vermiştir. Batı etkisinde Türk Edebiyatı'nda gezi yazısı türünde eser veren sanatçılarımız ve eserleri şunlardır. Ahmet Mithat'ın Avrupa'da Bir Cevelan'ı bu türün ilk örneğidir. Cenap Şahabettin Hac Yolunda Avrupa Mektupları, Suriye Mektupları, Afak-ı Irak, Direktör Ali Bey'in Seyahat Jurnali, Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi, Ahmet Rasim'in Romanya Mektupları, Reşat Nuri Güntekin'in Anadolu Notları, Falih Rıfkı Atay'ın Deniz Aşırı, Times Kıyıları, Yeni Rusya, Atilla İlhan'ın Abbas Yolcu eserleri gezi yazısının en önemli örnekleri arasında yer almaktadır. Evet arkadaşlar, gezi yazısında En önemli eseri vermiş olan Evliya Çelebi'nin hayatı ve Evliya Çelebi'nin yazmış olduğu seyahatnamenin özelliklerinden bahsederek dersimizi bitireceğiz. Evliya Çelebi asıl adı Derviş Mehmet Zilli'dir. Kütahyalı bir ailenin çocuğudur. İstanbul'da doğmuştur. 4. Murat döneminde sarayda bulunmuş, 4. Murat'ın hizmetine girmiştir. Evliya Çelebi'nin seyahatnamenin girişinde anlattığına göre 1630 Muharrem'in aşure gecesinde rüyasında Yemiş iskelesindeki Ahi Çelebi Camisi'nde bir cemaat arasında Hazreti Muhammed'i görmüş. Heyecandan şefaat ya Resulullah diyeceğine seyahat ya Resulullah demiştir. Hazreti Muhammed de onu hem şefaat hem de seyahatle müjdelemiştir. Evliya Çelebi ömrünün 40 yılını gezerek geçirmiştir arkadaşlar. Ve bu gezi sırasındaki bütün notlarını da Seyahatname adlı eserinde bizlere yazmıştır, göndermiştir. Seyahatname hakkında bilgiler verecek olursak eser 10 ciltten oluşmaktadır. Asıl adı Tarihi Seyyah'tır eserimizin. Seyahatname'de insanla ilgili her şey vardır. Yazarın gezip gördüğü yerler, hikayeler, türküler, halk şiirleri, masallar, maniler, halk oyunları, yörenin evlerindeki düğün ve eğlenceler, cami, mescit, çeşme, han, saray, konak, hamam, kilise, manastır, kule, kale, sur, yol gibi her türlü eserden bahsetmiştir Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde. Bunun yanında arkadaşlar Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde 40 tane 40'ı aşkın çorba tarifi, 50 tane ekmek tarifinde bizlere vermiştir. Konuşma diline yakın bir dille kaleme alınan eser, üslup açısından eğlenceli, sürükleyici ve alaycı yönleriyle özgün özelliktedir. Evet arkadaşlar, gezi yazısıyla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum sizlere. Bu arada YouTube kanalımızdan, Altıneller TV'den bizleri izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.